İstanbul Beyoğlu'nda mide bulandıran bir olay yaşandı. 65 yaşında bir adam iddiaya göre 11 yaşında engelli bir kız çocuğunu taciz etti. Olayı duyan mahalleli şüphelinin evini basıp onu öldüresiye dövdü.
İnşallah bu kapıdan girip öbür kapıdan çıkmaz. Çünkü artık bu durumlara geldik.
Yaşlı. Kız engelli ve dilsiz ve sağır. Buranın esnaflarından yani.
11 yaşındaki engelli kıza taciz iddiası mahalleliyi ayağa kaldırdı.
Ben akşamdan beri artık bu olayı duydum, uyuyamadım, beynim yandı. Bakın uykusuz halde şimdi işe gideceğim.
Bu tür arkadaşları toplum içinde istemiyoruz kardeşim.
65 yaşındaki taciz şüphelisini linç edilmekten polis kurtardı.
65 yaşındaki sapık işte bu evde oturuyordu. İddia göre 11 yaşındaki engelli sağır dilsiz çocuk da sokakta oynuyordu. Onun yanına gitti, kandırdı, kirli emellerine alet etmek için evine getirdi. İçeri girdi ancak mahallenin duyarlı vatandaşları bunu görünce kapıyı kırdı ve içeri girdi.
10-11 yaşlarında ve engelliymiş bu çocuk. Engelli bir kızmış bu. Kulağı duymuyormuş, kulağında pil varmış bu kızın. Konuşamıyormuş, çocuğu artık nasıl kandırdıysa çocuğu almış eve sokmuş. Çocuğa tacizde mi bulunmuş?
Tacizi duyan mahalleli harekete geçti, şüpheliyi öldüresiye dövdü. Bir süre sonra polis olay yerindeydi. Şüpheli gözaltına alınıp karakola götürüldü.
Biz böyle kişilerin cezaevinden çıkmamalarını istiyoruz. Biz korkudan artık çoluğumuzu çocuğumuzu salamıyoruz.
Mahalleli yaşanan olayın şokunu hala üzerinden atamadı ve o sapığın en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyor.
Bir kapıdan girip öbür kapıdan çıkıp rahat rahat içimizde dolaşıyorlar. Allah'a emanetiz, Allah'a.
Çalsa ayrı dersin, aç kaldı dersin ama bu affedilecek bir suç değil.
Korkuyoruz yani.
Ve çoluğumuzu çocuğumuzu salamıyoruz.
Bazı bunlar gerek cezaevinde gerek buralarda rahat rahat geziyorlar.